Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, daha demin Ulu Cami'de video çekmiştik. Şimdi de e, bir sürü gizemini öğrendim arkadaşlar videodan ve size anlatacağım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Kabe'den Kabe'nin eskiden dışında e, hani şu an siyah siyah sarı bir renk var ya, bu da eskidenki dış örtüsü ve Ulu Cami'ye getirmişler. Bu Ulu Cami'yi de Yıldırım e, Yıldırım Beyaz ın Beyaz it e, yaptırmış.
Beyazıt.
Çok güzel.
Onun örtüsü.
Kabe'nin örtüsü. Bir sürü gizem var arkadaşlar. En büyük gizemini size söyleyeceğim. Bura tam bin dokuz yüz üç yüz doksan dokuz yılında yapılmış. Açılışında Allah'ın peygamber soyundan gelen e, kılındı
Somuncu.
Somoncu Baba açmış ve Somoncu Baba e, buranın girişini yapmış yaptıklarında. Ve arkadaşlar buradaki en büyük gizem de e, biraz bir şişkinlik var. O yani demir. O arkadaşlar aslında bir güneş sistemiymiş. Ta eskiden burayı ilk yaptıklarında o kadar bilgili bir yer ki güneş sistemini kurmuşlar arkadaşlar. Dünyanın sistemini. Ve arkadaşlar bura normalde Bursa'ya yirmi tane e, yirmi tane cami yapacaklardı. Ama e, Bursa'nın e, ay bu camiyi yapan Yıldırım'ın e, yardımcısı demiş ki yirmi tane cami yapmak yerine bir tane cami yapalım ve yirmi kubbesi olsun. Yani şu boşluklar arkadaşlar.
Böyle cesur, deli cesareti var bir çocuk.
yirmi tane kubbesi var ve öyle demiş. Ve arkadaşlar şimdi en büyük gizemi anlatacağım size. Gördüğünüz gibi vav işareti var değil mi arkadaşlar? Bu vav e, işareti e, işte Somoncu Baba arkadaşlar buraya e, caminin açılışı için Hazreti Hızır Aleyhisselam gelmiş ve Somoncu Baba ta peygamber, peygamberler gibi Allah'ın çok büyük bir kulu olduğu için arkadaşlar e, Hazreti Hızır Aleyhisselam olduğunu görmüşler ve Hazreti Hızır Aleyhisselam'a demişler ki demiş ki sen her gün ha, e, her gün bu vav işaretinin önünde namaz namaz kılmazsanız namaz kılmazsan senin Hazreti e, Hızır Aleyhisselam olduğunu söyle, e, söylerim demiş bütün insanlara ve ama hangi saatte kılacağı belli değilmiş. Yani her gün Hazreti e, Hazreti Hızır Aleyhisselam e, kılık değiştirerek veya başka bir türlü bu vav işaretinin önünde namaz kılıyor. Bir de vav işaretinin üstünde gördüğünüz gibi Kabe'nin e, dışı ve içi gibi bir şey çizilmiş arkadaşlar.
Bu da e, ta şey ta Kabe'den özel yapım olarak bir getirilmiş kumaş örtüsüymüş ve e, özel olarak işlenmiş arkadaşlar bu kumaşta. Yani bu Ulu Cami'nin bir sürü gizemi var. Ben bir tek bunları öğrenebildim. Öğrenirsem yine video çekerim. Kanalıma abone olarak unutmayınız. Hepinize bay bay arkadaşlar.